Koyayım. Altında acaba kim var? Didors mu var? Maskara mı var? Artık hangi orospu çocuğu varsa bilmiyorum. Şuna bak. Buraya geliyorum amına koyayım. Botların altından karı arıyorum. Ananı avradını sikim böyle kaderi. O bir tarafa gidiyorum amına koyayım. Karılardan kaçıyorum. Bu nasıl bir şey lan? Ben zevk almıyorum ha burada. Yemin ederim zevk almıyorum. Ne demişler? Hadi gel köyümüze geri dönelim. Bak zaten sabahtan beri yazıyorlar bana. Neredesin, neredesin, neredesin diye. Geri mi gitsem, ne yapsam ya? Genel anlamda zaten chatten de sıkıldım biliyor musun şu an? Zevk de almıyorum artık. Vallahi. Hep aynı şey. Zeyno'nun da kırrağı aradı herhalde. Bak tek şeyi kamerayı kapattı. Çıkmış. Sen amına koyayım Baba Manga'nın torunu falan mısın Selim? Ha? Geleceği okudu. Kızım Zilan'ın elinde büyüyor lan o. Kerküklü'nün elinde büyüyor. 20 yıl sonra var ya o çocuklar <laughs> kafamıza sıkmazsa iyi bir şey amına koyayım. Gidin babanızı vurun diye. Size son vasiyetim. Amına koyayım vurdurtturur bizi. Karının canı sıkılıyor. Geliyor burada bizi sikiyor. Canı sıkılıyor mahkemeye veriyor. Canı sıkılıyor amına koyayım. Birilerine sövdürüyor. Anlamadım karının derdi ne? Allah rızası için bir tanesi gitsin bunu karşısına alsın. Bir sorsun abi senin derdin ne? Senin derdin kendine mi? Savaşın kendine mi? Sanala mı? Dünyaya mı? Tüm insanlığa mı? 8,5 milyar insana mı? Amına koyayım derdin kime? Geçen bir girdim amına koyayım şöyle bir odasına. Bot attım. Salak salak kendi kendine şarkılar söylüyor. Bir şeyler yapıyor. Bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ya kadın o kadın kadın. Biraz kadın gibi davran ya. İşi gücü amına koyayım. Arada bir de bana da küfür ediyor ha. Bak diyor bu Cono kabilesinden.
İçime sindi yemin ediyorum ya bu Conoluk. Ben bir dahaki sefere Jono diye bir botnik alacağım kendime diyeceğim. Keşke demez olaydım amına koyayım. Yarın var ya herkes John'un 2 ile amına koyayım girer ha. Vallahi girer. Ama bir gün John'un 2 alacağım. Geleceğim burada. John'un 2 ile takılacağım. Sen bir Jono'sun. Evet, ben bir Jono'yum. Jono'lar nasıl böyle sokak ortasında karılar böyle amına vura vura kavga ediyor. Ben de kamerayı açacağım. Sikimi böyle 31 çeke çeke kavga edeceğim sizinle. Niye bunu yapıyorsun diye sordukları zaman Jono'lar böyle yapmıyor mu abi? Ben de böyle yapıyorum diyeceğim. Selin de amına koyayım şaşırdı ha. Karşısında Sabri var zannediyor. Hani böyle konuşurken konuşma arasında bir laf yazarlar ya, hemen konuyu o bir tarafa çevirttirir. Ha bunun altında bizim pedofili var. Belli oldu şimdi kim oldu. Yemin ederim ha bunun altında pedofili var. Belli etti kendini. Ancak bu hareketleri pedofili yapıyor çünkü. Ah Volkan bir bilsen, bir bilsen. Sanki dersin amına koyayım geçmişte senin altına yatan biriydim falan. Eski kırıklarımdan birisiymiş gibi davranıyor şu anda. Yok yok, bu şey pedofili. Moruk ben o bir tarafa gidiyorum ya. Ayıp oldu diğer taraftakilere. Dedim geleceğim birazdan, buraya geldim, buradayım bak. Bir saattir buradayım. Ya bence böyle güzel oldu Yılmaz. Bak her geldiğimde babuş. Çok küfür dönüyor baba, çok küfür. Ana, bacı, çoluk, çocuk, ölü, diri. Hani böyle arada bir sohbet etmek lazım biliyor musun? Vallahi. Anan oradaymış, haber saldılar bana. Benden güzeli. Ananla gideceğim, buluşacağım şimdi. Karşılıklı şöyle bir sohbet edeyim. Ne yapıyor, ne diyor. Saçlarını taramış mı bugün, makyajını tazelemiş mi? Şöyle bir romantik müzik eşliğinde. Ananla bugün bir romantik bir aşk yaşayayım. Şöyle karşılıklı böyle bir masada, mum ışığının altında. Sonra Bob Marley'nin müziği I Do Everything For You, yok lan o şey Bryan Adams söylüyor değil mi? Evet doğru. Bryan Adams'ın o romantik şarkısının altında hem dans ederiz hem sevişiriz anamla. Atlar, inekler, aman koyayım doğa doğa tamam çok güzel doğası var da sikini sallasan doğaya çarpıyor. Her şey çok güzel ama bir yere kadar insan çekiyor. Karı kız yok.
Şaka bir yana amına koyayım. Neredeyse 3 yıl oldu ha. Elim bir başka bir kadının eline değmedi. Kendi ellerimle bazen seks yapıyorum. Hiçbir katkı olmadan. Güzel oluyor. Vallahi. Natürel. Kendi ellerimle. Tavsiye ederim yani. Amına kodum çocuğun aldığı nike bakar mısın? Benden güzeli. Dişlerin bir iki tanesi sapsarı. Pezevenk. Git şu dişlerini bir fırçala. <clears throat> Gelmek isteyen var mı diğer tarafa? Ben yan tarafa geçiyorum. Biraz sohbet edelim orada. Kızlar bekler. Amına kodumun çocuğu, sanki ben sana mı dedim geldi benden <laughs> güzel. Babanın avradını sikerim senin ha. Pezevenk. Arkadaşlar Amerika saatiyle saat 9'dan sabah saat 5'e kadar Zilan Show Jono sikiyor. Lütfen ön taraftan, tribünlerden biletinizi ayırttırmayı unutmayın. Çünkü sabaha kadar beni sikecek. Arada bir gelir dinlerim. Tamam mı? Kerküklücü. Bakarım sana. Ben gidiyorum abi. Sıkıldım vallahi sıkıldım. Yan tarafa geçiyorum. Yılmaz'cığım kendine iyi bak. Herkese hadi şimdiden görüşürüz diyorum. Yarrak 24 saat dinliyorum. 24 saat dinliyorsam orospu çocuğu. Zilan'ın bile sesine dayanamıyorum ki. En fazla 2 dakika 3 dakika amına koyayım. Zaten kadının her 3 lafından bir tanesi John'u ananı sikeyim. Başka bir şey değil ki. Ne yapayım, anamı siktiğini mi dinleyeyim? Biri bana küfür ettiği zaman var ya, biliyorum bana zaten küfür ediyor. Yemin ediyorum dinlemiyorum. Dinleyip de psikolojimi bozuyor. Bildiğim bir tek bir şey var. Ha tamam, bu adam bana küfür ediyor. Saat kaç şu anda? Bulunduğum yerde şu anda saat 7.30, 7:23 geçiyor. Tennessee saati daha erken olması lazım. Yok lan pardon, Virginia'daydı. New York saatiyle aynı. 8.30 yarraydık. Evet 35 dakika sonra 35 dakika sonra Zilan gelir. Arkadaşlar botlara girmeyi unutmayın. Bugün ağır bir sikiş var. Red Bull'larınızı da alın. Bu gece sabaha kadar Zilan dinleyeceğiz. Hadi ben kaçar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.